Efendim şimdi de kişisel verilerin korunmasını konuşacağız. Avukat Büşra Altunay konuğum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aslında hep biz duyuyoruz böyle K V K, kişisel verilerin korunması diye ama tam bilmiyoruz bence. İstersen önce bir açıklayalım. Sonra da hayatın içinden örneklerle devam edelim.
Çok güzel olur. Öncelikle e, severek takip ettiğimiz bir program. Yeniden e, sizlerle birlikte olmaktan çok mutluluk duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkürler.
E, kişisel veri e, neden önemli? Bir kere kişisel veri nedir? İlk önce buradan başlayalım.
Hı hı.
Kişisel veri kanuni tanımını söyleyeyim ilk önce. Kimliği belirli ya da belirlenebilir gerçek kişiye ait her türlü veri. Yani bizi kişiye götüren adı, soyadı, T C kimlik numarası, adresi, e, sağlık verileri, her şey o kişinin kişisel verisi olmuş oluyor.
Hı hı.
Burada kişisel verilerin korunmasının önemi verinin gün geçtikçe değerinin artmasından kaynaklanıyor ve asıl olan mahremiyetten kaynaklanıyor.
Hı hı.
Yani bizim kültürümüzle çok bağdaşan bir durum aslında. Mahremiyetin korunması için kişisel verinin de korunması gerekiyor. Bununla birlikte işin bir de e, dijital dünyada e, kişisel verinin artık günümüzün petrolü olmuş olma durumu var. Verinin alınıp satılabildiği, e, maddi değer taşıdığı bir dönemde kişisel verilerin korunması da ekstra önem arz ediyor.
Şimdi tam siz böyle anlatırken aklıma direkt şu geldi. Hepimiz sosyal medya kullanıyoruz ve sosyal medyada bütün bilgilerimizi aslında biz gayet yazıyoruz. Onu hatta herkese açık hale getirdiğimiz durumlar olabiliyor.
Evet. Evet.
Onun haricinde telefonumuzda mesela uygulamalar var. Doğum tarihimizden kan grubumuza kadar uygulamalara da giriyoruz. Bunlar da o zaman çok tehlikeli bizim için. Yani kişisel verilerin korunması kapsamında yer alıyor anladığım kadarıyla, bunu kapsıyor.
Evet.
Ve bizim bunları nasıl koruyor olmamız da çok önemli. Yani koruyabiliyor muyuz gerçekten? Sosyal medyaya girdiğimiz bilgiler herkes tarafından alınabilir bilgiler.
O kadar önemli bir noktaya değindiniz ki şimdi burada ilk önce sosyal medya boyutuyla başlayalım.
Hı hı.
Ee, hesapların herkese açık hale getirilmesi durumu. Mesela bu verilerin alenileştirilmesi durumu.
Benim hesabım öyle, herkese açık.
Şimdi burada hesabın kilitli olması ve sadece arkadaşların görmesi e, durumunda o kişilerin sorumluluğuyla verilerin herkese açık alenileştirilmiş hale getirilmesi durumu farklı sonuçlar doğuruyor öncelikle. Verilerin alenileştirilmesi halinde e, hukuka uygun işleme sebeplerinden olmuş oluyor.
Hı hı.
Veri işleme şartları altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı kanuna göre veri işleme şartlarından alenileştirme, kişinin bu verisini alenileştirilmiş olması e, veri işleme şartlarından biri oluşmuş oluyor sosyal medyada bu şekilde paylaşımlar yaptığımızda. Ama tabii bunun da sınırı var. Mesela işte kurumun örnek emsal kararları var. Bir tesisatçı numarasını e, paylaşıyor in, internette ve sonra bir sigorta şirketi alıyor.
Hı hı.
Bunun e, ne amaçla paylaştığının da, yani alenileştirmenin de hukuk uygun olduğunun kullanılmasının da bir sınırı var. Fakat burada asıl olarak bizim kişi olarak dikkat etmemiz gereken şey şu. Mesela bir anne çocuğunun okulunun önünde fotoğrafını paylaşıyor. Bir, fotoğraf kişisel veridir.
Hı hı.
İki, o çocuğun okulu paylaşılmış oluyor. Okul bilgisini siz herkesle paylaşmış oluyorsunuz.
Bilgisi de verilmiş oluyor. Evet.
Bu şu anda güvenlik meselesinden de e, kişisel verilerin korunmasının bir siber güvenlik boyutu var.
Hı hı.
Bir de cezai yaptırımlar boyutu var ve bu e, çocuğun mahremiyetinin aslında ihlal edilmiş olması oluyor.
Direkt çocuğun mahremiyeti ihlal ediliyor o durumda.
Evet. Bu durumda baktığımızda işte kanunen e, okuduğumuzda altı bin altı yüz doksan sekiz sayılı Kişisel Verilerin Korunması Kanunu var. Kanunu okuduğumuzda doğrudan bunu çıkarmıyoruz. Ama baktığımızda çocuğun fotoğrafı kişisel verisi.
Hı hı. Hı hı.
E, okuduğu okulu çocuğun kişisel verisi. Bir anne, bir ebeveyn bunu paylaşırken çocuğun kişisel verisinin korunması ve çocuğun mahremiyetinin korunmasına artık dikkat etmek zorunda.
Kesinlikle, hele şu durumda her gün çocuk istismarı ile ilgili haberler okuduğumuz bir durumda biz peki çocuklarımızın kişisel verilerini nasıl koruyacağız?
Kesinlikle öyle.
Anne babalar olarak üzerimize düşen görevler neler? Bence bir farkındalık sağlayalım bugünkü yayınımızda.
Kesinlikle öyle. Bir kere öncelikle kanunun ilk amacı veri koruma kültürünün oluşturulması.
Hı hı.
Bunun için e, farkındalık eğitimleri e, ilk yapılan şeylerden. Kişisel veri nedir? Kişisel veri neden korunmalıdır? Kişisel veri bizi biz yapan her şey. Yani ayakkabı numaramızdan saç rengimize, ismimiz, soy ismimiz, okuduğumuz okul, e, özgeçmişimiz, fotoğrafımız, her şeyimiz kişisel veri.
Hı hı.
Ve bunlar özellikle e, sosyal medyada paylaşıldığında mesela e, ismini vermeyelim, kurumun internet sitesinde yayınlandı. Çok büyük oranlarda cezalar kesildi sosyal mecralara. Çünkü gerçekten şu anda sosyal mecralarda büyük veri ihlalleri var.
Değil mi? Mesela çocuğumuzun diyelim fotoğrafını paylaştık ya da kendi fotoğrafımızı paylaştık. Hesabımız herkese açık. Kopyalandığı zaman kişinin e, itiraz hakkı var mı? Ya da hesabımız kapalı olduğunda itiraz hakkımız değişir mi?
Kesinlikle değişir. Burada hesabımız kapalı olduğunda paylaşılan veri de e, kişisel veri ihlali doğrudan.
Hı hı. Hı hı.
Diğeri alenileştirilmiş oluyor ama yine de orada da her alenileştirilmiş veri her yerde kullanılamaz.
Hı hı.
Alenileştirmenin amacına bakılır. Fakat burada hesapların kilitli olması e, kişinin kendisini koruyor, çocuğu koruyor. Yani burada şunu iki, şu ikilemde kalıyoruz.
Tanınmak mı, bilinmek mi, mahremiyet mi?
Çok önemli.
Kanunun amacı mahremiyetin önemini anlatmak ve mahremiyetin artık bugün insanları koruyan bir şey olduğunu e, anlatmak.
Hı hı.
Bununla ilgili şu anda veri ihlali olduğunda kişisel verinin ihlali halinde çok ağır yaptırımlar var. Bir, öncelikle Kişisel Verilerin Korunması Kurumu'nun e, idari para cezası yaptırımları var.
Hı hı.
İki, Türk Ceza Kanunu'ndan kaynaklı ceza yaptırımlar var, hapis cezaları var. Üç, kişinin kendisi kişisel verisi ihlal edildiğinde e, maddi manevi zarara uğradığını iddia ediyorsa yine genel mahkemelerde maddi manevi tazminat davası açma hakkı var. Yani bu kadar geniş önlemler neden alınıyor? Boş yere değil.
Kişisel veri güvenliğimiz için.
Evet.
Peki o güvenlik niye önemli? Başımıza neler gelebilir? Aslında onu sormak istiyorum. Çünkü herkes artık çok iyi niyetli değil. Teknoloji çağında yaşıyoruz ve ne yazık ki çok fazla kötü niyetli insanlarla da muhatabız.
Kesinlikle öyle. Evet.
Bugün telefon dolandırıcılıkları niye arttı? Öyle değil mi?
Evet.
İşte o anlamda kişisel veri güvenliği neden önemli onu konuşalım. Başımıza neler gelebilir dikkat etmezsek?
Evet. üç dört temel noktaya değinelim. Bir, çocuk istismarının bugün e, öne alınamaz ve akıl almaz diyelim.
Hı hı.
Akıl almaz boyuta geldiği bir dönemde mahremiyet artık her şeyden önemli.
Kesinlikle.
İkinci boyutu, ticari boyutu, verinin artık alınıp satılabildiği bir dönemde yaşıyoruz. Yani e, başımıza gelen bir olayı anlatayım. Bir ticari işletme karşısında rakip olarak aynı faaliyet alanında yeni bir ticari işletme kuruluyor. E, veriler içeriden çalışan bir tarafından yedekleniyor, hop karşı şirkete satılıyor.
Müşteri datasını vermişler.
Aynen öyle.
Eyvah.
Müşteri datası komple satılıyor. Şimdi bu ne demek? O, o şirketin sermayesi aslında. Veri sorumlusu şirketin bunu koruma yükümlülüğü var aslında.
Kesinlikle. Hı hı.
E, işin bu, bu şekilde bir boyutu var. Üçüncü boyutu Amerikan seçimleri veri ihlaliyle e, yön verildi yani. Amerika'nın seçimleri, son seçimleri bu artık kararlar yayınlandığı için, aleni olduğu için e, söyleyebiliriz.
Değil mi? Hı hı.
Facebook skandalı. Yani çünkü bunu burada söylüyorum çünkü kararlar yayınlandı ve isim e, açıklandı.
Yayınlandı, evet.
Facebook skandalıyla e, kişisel verilerimizin, hele ki sosyal medyada paylaştığımız kişisel verimizin şu anda veri madenciliği yapılıyor. Bu ne demek? Bizi analiz ediyorlar. Yani şu mahallede oturan yirmi beş otuz beş yaş arası kadın e, profiline gidecek olan reklam kategorisi belirleniyor. Yani nokta atışı yapılarak o reklamlar gönderiliyor.
Kesinlikle, evet.
Ve bunun e, sonucu bir Amerika seçimlerini etkileyebilecek kadar büyük olabiliyor.
Hı hı.
Bu noktada daha çok örneklendirebiliriz. Kişisel veri neden önemli? O kadar çok örneklendirebiliriz ki.
Bazen şu da oluyor, başına geldi mi bilmiyorum ama arkadaşlarımızla bir şey konuşuyoruz.
Tak o markaya ait bir S M S geliyor.
Hmm.
Başına geldi mi? Ya da mesela bir A V M'nin önünden geçerken hemen cep telefonuna o A V M reklamı ile ilgili mesaj geliyor.
Geldi tabii ki.
Bazen korkuyorum. Telefonumun olduğu ortamda konuşmaktan korkuyorum.
Bunlar çok yoğun siber güvenlik önlemleri alınmasını gerektiren.
Hı hı.
Şimdi kişisel verilerin korunması kanununda on ikinci maddemiz var. Veri güvenliğine ilişkin gerekli idari ve teknik tedbirleri veri sorumlusu almak zorunda diyor.
Hı hı.
Yani diyor ki e, bu şekilde diyor e, veri ihlali olursa kendi şirketinden e, bunun sorumluluğu sendedir diyor. Bu çok ileri derecede e, teknolojinin kullanılarak, dijital dünyanın e, kullanılarak hukuka aykırı bir şekilde yapılan işlem şu anda mesela.
Kesinlikle. Peki başımıza diyelim kişisel verilerin korunması ile ilgili, e, bir, bir şey geldi. Yani kişisel verilerimizle ilgili bir problem yaşadık.
Veri ihlali geldi mesela.
Heh, veri ihlali yaşadık. Ne yapacağız? Haklarımız neler? Çünkü şu an ekran başı da mutlaka bu soruyu soruyordur.
Çok güzel. Bu bizim kanunun ilgili kişinin hakları olarak e, tanımladığı bölüm. Bizi en çok ilgilendiren kısım bu.
Hı hı.
Bize işte istemediğimiz bir yerden mesaj geldi. Mesela bizim e, avukatlar olarak e, en bilindik örneği verelim. Bir hukuk bürosundan borçlunun kuzenine bir mesaj gidiyor. Ve işte e, şu kişinin diyor şu kadar icra borcu vardır diyor. Kuzeni diyor ki benim telefon numaramı nereden aldınız?
Nereden aldın?
Bir, hemen aynı zamanda kanuni yükümlülüğümüz olan e, adımları da anlatalım.
Hı hı.
İlgili kişi derhal veri sorumlusuna başvuracak. Veri sorumlusu şirket burada o mesajın size gönderi, size gönderen şirket, kişi veya kurum.
Hı hı.
Hemen ona başvuruyoruz. Veri sorumlusu bizim başvurumuza e, cevap vermesi gerekiyor. Cevap gelmedi. O süre dolduktan sonra kuruma şikayet ediyoruz. Olaydan devam edelim. Olayda kuruma şikayet gittikten sonra veri sorumlusu orada hukuk bürosu veri sorumlusu diyor ki biz diyor e, bir numarayı yanlış girmişiz, bir rakamı yanlış girdik, yanlışlıkla mesaj size geldi.
Hımm. O da kuzenine denk geldi.
Kurum aynen öyle, çok ilginç değil mi?
<chuckles>
Sonra kurum diyor ki bu olay diyor, şimdi kişi ilk önce veri sorumlusuna başvurdu, veri sorumlusundan bu cevap geldi. Tatmin olur musunuz?
Hı hı. Hayır, kesinlikle.
Kesinlikle olmamış o kişi de. Gitmiş kuruma başvurmuş, kişisel verilerin korunması kurumuna. Kurum diyor ki orada e, hayatın olağan akışına aykırıdır diyor böyle bir olayın yaşanması. Ve orada elli bin lira tazminat e, e, idari para cezasına hükmediliyor.
Öyle mi? O zaman tazminat hakkı tanıyor mu durum bize?
Evet, e, tazminat hakkı idari para cezası veriliyor, uygulanıyor o kişiye.
Hı hı. Heh.
Sonra yine evet, şirket, hukuk bürosu, orada veri sorumlusu her kimse.
Şirkete ceza kesiliyor o zaman. Hı hı.
E, bu şekilde ilk önce veri sorumlusuna başvuruyoruz, ardından kuruma başvuruyoruz.
Hı hı. Kuruma başvuruyoruz.
E, bunun haricinde veri ihlali olduysa,
Orada çok ufak bir şey sormak istiyorum. Ne kadar sürdü o süre?
buyurun.
Yani o idari para cezasına kadarki süre ne kadar? Bilgin var mı?
Şimdi kurul kararı çıkıyor.
Hı hı.
Kurulun toplanma hızına bağlı ee, ama çok uzun değil süreler.
Ha, güzel. Genelde biz kararları çok uzun sürede alıyoruz ya ne yazık ki.
Kararlar mahkeme kararı gibi değil bunlar.
Kurul, kurum kararını bekliyoruz.
Aynen öyle. Ee, Kişisel Verilerin Korunması Kurumu'nun iç işleyişinde e, daireden, inceleme dairesinden e, rapor kurula gittiğinde kurul karar veriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunlar aşağı yukarı dört beş ayı geçmez diye düşünüyorum.
Hı, güzel. O zaman süre anlamında birazcık daha rahat.
Evet. Evet ama yoğunluğa göre bu süre artabilir. Bunun haricinde bir durum daha var.
Hı hı.
Eğer ki e, kişi e, hukuka aykırı bir şekilde kişisel verilerinin e, kaydedildiğini, işlendiğini ve diğer Türk Ceza Kanunu'nda yüz otuz beş yüz otuz sekizinci maddelerdeki herhangi bir veri ihlalinin olduğunu düşünürse e, savcılığa başvurabilir. Hapis cezaları var bunların.
Öyle mi? Öyle mi? Hapse kadar ceza hakları var.
Evet, evet. Dört buçuk yıla kadar hapis cezası var.
Peki tazminat hakkımız var mı? O sorumu yineleyeyim.
Tazminat hakkımız da var. Hemen. Şimdi e, kurumdan aldık. Ondan sonra idari para cezası verildi. Ondan sonra orada veri e, veri ihlali olduğu kesinleşti.
Hı hı.
Buradan bizim maddi manevi zararımız oldu. Bunun için genel mahkemelerde yine tazminat davası haricen açabiliyoruz.
Hı hı. Bu da gayet aslında e, güzel. Peki bir hizmet almak için kişisel verilerin işlenmesinin şart kılınması hukuka uygun mudur?
Kesin şimdi orada e, hakkın tesisi korunması için zorunlu olan bir unsur varsa e, ve diğer veri işleme şartlarından açık rıza dışında bir şart varsa e, bunların alınması, mesela işe başladığınız zaman e, özlük dosyasının oluşturulması için gerekli bilgileri vermek zorundasınız.
Hı hı. Hı hı.
Ama bunun dışında gittiniz bir mağazadan alışveriş yapıyorsunuz. Telefon numaranız istendi. Bunun karşılığında size bir kartın verilebileceği söylendi. Bu kesinlikle hukuka aykırı bir durum.
Öyle mi?
Çünkü burada açık rıza alınması gerekiyor. Veri işleme şartlarından herhangi bir değil, satışın zorunlu unsuru değil o telefon numarasının verilmesi veya o kartın verilmesinin zorunlu unsuru değil.
Hı hı.
Burada veri işleme şartlarından diğer herhangi bir husus olmadığında e, açık rızanın alınması gerekiyor muhakkak. Açık rıza nedir?
Hı hı.
Ben e, telefon numaramı, adresimi, mailimi e, veriyorum ve buna rızam var.
Bir form imzalamak mı mesela?
Aynen öyle. Bana mesaj gönderebilirsiniz. Açık rıza şekil şartına bağlı değil ama e, ispat yükümlülüğü olduğu için genellikle yazılı olarak alınıyor.
Hı hı.
Açık rızanın bir özelliği daha var. Her zaman geri alabiliyorsunuz.
Vazgeçtik vermekten bilgilerimizi, vazgeçtim dediğimizde onu kaldırmak zorundalar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. Elektronik Ticari İleti Kanunu'na göre de mesela size mesaj geldiğinde muhakkak orada red için e, şu şu şu.
Şuna mesaj atın yazıyor, evet.
Aynen. Onun olmadığı bir mesaj olduğunda muhakkak şikayet edin.
Öyle mi?
Hepsi çok sıkı denetleniyor şu anda.
Peki çok kısa bir şey daha sormak istiyorum sana. Kişisel verilerimin e, özellikle rızam bulunmadığı takdirde e, verildiğini, yayıldığını görmeye devam ediyorum. Bilgilerimi sildirme hakkım var mı? Her şey için soruyorum bunu. Yani sadece bir A V M'de verilen kart için değil, her şey için.
Evet.
Şimdi e, her zaman değil, şöyle e, verinin işlenmesinin zorunlu olduğu yerler var.
Sildirebiliyor muyuz, sildiremiyor muyuz? Hı.
Biraz önce e, işe girmekten bahsedelim. Bir işe girdiğimiz zaman on yıl süreyle dava açma hakkımız var.
Hı hı.
Mesela iş sözleşmemiz sona erdiği tarihten itibaren kıdem tazminatı davası açabiliyoruz.
Hı hı.
O süre içerisinde biz e, o şirkete gidip benim verilerimi silin desek bile o şirket o verileri silmez.
Silemez.
Çünkü kanunen o veriyi tutmak zorunda.
Ama bu tarz zorunluluk durumları hariç sildirebiliyoruz.
Bunlar hariç her zaman.
Çok güzel bir sohbette ekran başıyla birlikte bence çok güzel bilgilendik. Haklarımızı öğrendiğimiz bir sohbet oldu.
Benim için de çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Çok sağ olun.